Hepinize merhaba arkadaşlar. Birebir kanalına hoş geldiniz. Ben Emre. Ben Hicazi.
Ben Abdü.
Ben Hüseyin.
Ben Soner.
Ben Yasir.
Vay be, Şampiyonlar Ligi.
Evet, hadi görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. <laughs> Ya kardeşim görüyor musunuz? Bak komik bu adam. Şerefsiz evladıyım. Ramazan boyunca
Değil mi kanka? Biz güldürmek için yapıyor değil mi?
Evet. Evet kanka, bu adam hakkı ödenmez.
evet yemin ederim yani bu video şu an gerçekten komik olsun beklemiyor kimse şu anda. <laughs> Arkadaşlar bugün daha önce hiç kimsede görmediğiniz yumurta oyununu oynayacağız ama nasıl?
Nasıl? Hemen göstereyim kardeşim.
Nasıl? Bir göster.
Bak.
Göster abi.
Bu şişeyi görüyorsun.
<laughs> Herkes tuttu kendine. Herkes tuttu kendine. Herkes tuttu kendine. <laughs>
Bu şişeyi alıyoruz. Aga toplanın şöyle bir. Bir toplan, oyunu bir göstereyim.
Hadi gel.
Toplan.
Farzı misal mi?
Şimdi bak, farzı misal. Çevirdim. Sana geldi değil mi?
Aynen.
Sen buradan bir yumurta alıyorsun, biz buradan kaçıyoruz.
Dümdüz kaçacağız değil mi?
Dümdüz kaçacağız. Sen fırlatmak istediğinde fırlat.
Tamam.
Oha çok tehlikeli.
Nasıl?
Ya.
Oğlum bu yumurta var ya öyle bir acayip acıtıyor ki sen hiç yumurta yedin mi
Ağzınıza sıçacağım.
Evet, ben size fırlattım
kafana?
İçinizden geçeceğim.
ya.
Çok pis yapıyor.
Ben Emre'ye fırlattım ya.
Benim buram var ya kıpkırmızı olmuş.
Şurası kıpkırmızı oldu.
Hatırla
Kola.
Güzel.
İlk videoda hatırlıyor musun?
ilk videomuzdu.
Kola.
Güzel.
Hangi kola?
Güzel.
Sağ kola.
Evet sağ koldu.
Tamam, ben de sarı kola. Bu
Yemin ederim sağ kolaydı.
Gel buraya gel gel.
Şuraya.
Bir onu anlatsana.
Ha şişe
Hayır kardeşim manyak
Anlat,
çevirmece kanka
mısın?
anlat.
yani hani hepimizin.
Şişe çevirmece oynadık. Hicazi ben bir de iki tane arkadaş vardı. Hanım arkadaş. Çevirdik ceza olarak arkadaşım biri. <laughs> Oyunumuz bayağı güzel o zaman.
Evet.
Yavaş yavaş başlayalım istersen.
Kim çevirecek?
Başlayalım bakalım.
İlk ben sen çevir hadi.
Ben
Buldum. Bir çevirelim.
Taş kağıt makas yok ha.
O çevirecek.
Tamam hadi ikiden biri.
Tamam ikimizin arasında.
Hadi.
Kim çevirecek hadi.
1, 2, 3. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ben çeviriyorum.
Abdü ne dedim ama Abdü dedim.
Çevireceğim. Bana gelirse bak istediğimiz hızla atmak var mı?
Böyle. Hacı var var.
Tamam.
Ucu kime gelirse o atıyor değil mi?
O fırlatıyor. Kökle.
Şişenin ucu kime gelirse o yumurtayı fırlatıyor.
Kanka böyle şuraya açacak Emre'ciğim.
Tamam.
Gel sen şu sola geç. Sola geç. Tamam çevir.
Kamera burayı çek kamera. Niye ben sizin videolara gelince böyle
Bak güzel çevir.
Bir şey diyeyim mi?
şımarıyorum?
Kanka çünkü
Kesin bende ya.
Kanka boşluyoruz.
boşluyoruz.
Seviniyor.
Birbirimizi seviyoruz kanka.
Aynen öyle.
Gel
Kardeşim benim.
Birbirimizi seviyoruz.
kankam benim.
Birbirimizi seviyoruz.
Bu ne şimdi? <laughs> Grup sarılması.
Şişe gelince hazırız.
Hazır mısınız? Haydi 3, 2, 1, 4. Tamam. Bir tane atabilir değil mi?
Vurdun mu birine? Vurdun mu?
Vuramadım ya.
Ha? Çok korkunç.
Oğlum vallahi bana gelebileceğini hiç düşünmedim.
Çok korkunç.
Kanka ne oldu biliyor musun? Ben daha bana geldiğini ayıkamadan siz köşeyi dönmüşsünüz
Kanka
Hicazi düştün
abi.
şimdi
mü sen? Ben düştüm. Hicazi'ye bak.
aklıma süper bir şey geldi.
Kanka ne oldu biliyor musun? Aa bana geldi deyip yumurtaya bakana bak kadar şu köşeyi dönmüşlerdi.
Şimdi çevirdik ya, bir kişi atıyor, diğer kişiler kaçıyor. Eğer atan kişi vuramazsa eğleniyor. Ama vurursa vurduğu kişi eğleniyor.
Aynen.
Süper.
Tamam.
Bir tane yumurta atabilir.
Çok güzel fikirler buluyoruz ya.
Oyun, bak oyunun kural kitabını oyun esnasında yazan tek takımız.
Harbiden değil mi?
<laughs> O zaman hazır mıyız?
Hazırız.
Çevir baba.
Ha, taş kağıt makasla sen yenilmiştin değil mi?
Abi herkes elemeli, herkes adil oldu.
Hicazi taş kağıt makasla yenilmiştin değil mi?
Vuramadım, vuramadım. Vuramadım.
Gücüm yetmedi ya. Bana vurdular ama bu esnada. Yumurtayı alırken saldırdı Yasir abim bana.
Evet, Yasir seni bir engelledi herhalde.
Evet, Yasir abim beni engelledi koşarken.
Üzüldüm lan.
Geçmiş olsun diyoruz. İlk turun eleni.
Üzüldüm.
Hüseyin.
Hüseyin'den çok umutluydum yemin ederim.
Bir sonraki elde sen bize dersin yani.
Abdü bir şey söyleyeceğim. Manyak deli zevkli değil mi?
Deli manyak zevkli kanka.
<laughs> Ha manyak deli değil, deli manyak.
Kardeşim. Deli derken?
Haydi.
O işte deli.
Bir şey diyeceğim, yumurtaya ulaşana kadar full kaos serbest.
Evet kaos serbest, o ittir kalktır.
Tabii. Bana gelirse var ya ayvayı yediniz.
3, 2, 1, çevir. Abi nişan aldığın kişi de önemli ya.
Ben.
Geçti.
Hicazi benim ama sabote etti baba.
Bir şey diyeceğim. Peki seni sabote etti de sana geldi, sen niye kaçıyorsun?
Sabote etti. Kanka ben geldim ama sabote etti Hicazi beni. Vallahi billahi elimdeki yumurtayı aldı bir de patlattı oraya ama.
Kardeşim bu bahaneler boy boy Hicazi kovboy.
Hicazi Kanka ben bir şey söyleyeyim mi?
Anladın mı? Söyle.
Ben bir şey söyleyeyim. Abdü Mabdü Yasir Masir. <laughs> Yemin ederim hepsi iyi ama Hicazi bak Kaya da çok iyi oynadı. Hüso da çok iyi oynadı. Bence benim elenmemem lazım.
Kanka senin yumurta.
Bu adamın suçu.
Bence de.
Kaos kaos.
Kanka
Abi bir saniye, bir saniye.
Koydum.
Bir saniye.
Bitti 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 bitti.
Bir saniye gelin.
<laughs> Sen koydun yalnız biliyorsun değil mi?
Ben oğlum bunu ben koyduysam en adi bu ne lan?
30 saniye önce ne dediğimi duydun mu? Kırık yumurtayı oraya koydum diye.
Sen koyduğunu biliyor musun?
Kim?
Peki 300 tane yumurta var. Niye bunu seçiyorsun? Onu Hüseyin koydu gördün mü?
Kanka gittim elimi kırık yumurtaya attım, elime gelmedi.
Daha demin ne dedi biliyor musun Hüseyin? Ben sabote edeceğim dedi. Bekle dedi. Onu Hüseyin koydu.
Kanka bu ne ya? Bunu yapan kim?
Hüseyin.
Gel buraya, yiyeceksin bunu. Oruç olmasa yedirtirdim.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Söyle kankam.
Herkeste şort var, bende paçalı don var. Müsaade ederseniz bir şortumu giyip geleyim, koşamıyorum.
Şak.
Tamam git gel kanka tamam.
Ha, çekmeyeyim mi?
Suratımı çek kanka. Altta herkes ne olduğunu bilsin ama <laughs> kimse görmesin. Nasıl fikir?
Güzel fikirmiş.
<laughs> Birazdan var ya bana bir sıra gelirse. Bittiler oğlum. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bittiler la. Bittiler yumurta. Şak. <laughs>
Siktir ya.
Vuramadı. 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 Vallahi vuramadı.
Eğlendim ya.
Elendim kanka, ben de çok üzüldüm
Kanka
Geçmiş olsun
elenince.
çok hızlı
diyelim.
Bir geçmiş olsun diyelim.
koşuyor piçler. Tazı gibi koşuyorlar oğlum.
Kanka ben de çok üzülmüştüm elenince. Çok zevkli bir yarışma çünkü. Acayip hem de. Baksana şunlara.
Tamam ben çeviriyorum üçünüz arasında.
2, 1, çevir.
Bir çevir. Kaya kaya.
Ya kay hadi kay vurursun.
Ah be.
Abi bu neymiş ya?
Oha ne yaptın? Hey yumurta kaldı.
Top taca gitti.
Oha ikisi kaldı şimdi.
Oğlum gidelim ağaçtaki yumurtayı.
Kuluçkaya atacak kuş.
Ben idrak edene kadar amına koyayım.
Hacı ağaçtaki yumurtayı kurtaralım mı?
Şimdi şöyle yapalım bak. Şuradan çiziyorum.
Çiz, iyi çiz ama.
Bu çizginin burası ben, orası sen. Tamam, aynen.
Çevir.
Atıyor atıyor.
Bana çarptı ama.
Hadi.
Gel kanka. Bravo.
Neden?
Şey yaptım.
Geldin, nereye geldin?
Geldi kanka, koluma geldi. Biraz ayağınıza takıldı, görmedin mi?
Abdü kazandı. Bravo.
Ama Abdü helal olsun sana kanka. Gel.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Tebrik ederim. Ben Abdü beni ıskalar diye aşağı bir eğildim.
Bazuka gibi at. Abi gel.
Meğer baktım her videoda kendi de aynı şeyi yapıyor.
Kanka şuraya baksana, şuraya baksana. Gelsene, çevirsene kolunu.
Ya.
Sana birinci.
Hadi tekrar o zaman.
Hadi hızlıca ikinci tura geçelim.
Tekrar tekrar hadi. Hadi.
Abdü!
Abdü de patladı. <laughs> Abdü demiş heyecandan.
Boşu yedim ey som yanımdan. Yaralandın mı ey can?
Kanka Abdü bu sporu yapıyor.
Kanka.
Böbreği ver al.
Acıdı. Acıdığımız var.
Abdü bir şey söyleyeyim.
Böbreğimi aldı, böbreğimi.
Dur dur dur. Ben yalnız bir şey söyleyeyim. Ben hile yaptım. Ne yaptım biliyor musun? Abdü'nün bana atacağını biliyordum. Yasin'in önüne geçtim. Yasin'e patladı.
Kanka atamız, benim atam keskin nişancıydı.
Yumurta, <laughs> yumurta hatırlıyor musun?
Accuracy kullanırdı. O yüzden lakabım Şatır.
Ekürisi mi? Çok maşallah.
Şatır şat.
Şanssızlık, o kadar adam arasından bana vurması da. Gerçi büyük yer kaplıyorum, belki ondandır. 3, 2, 1, çevir.
Şurada çevir, şurada, şurada.
Abdü. Oy!
Vurdu mu?
Değdi.
Hayır değmedi.
Üstünden atladım yumurtanın.
Neyse yön değiştirdi. Gördün mü zıplayışı?
Üstünden atladın.
Şöyle yaptım direkt, şöyle yaptım.
Yumurtanın üstünden atladın.
Eğer şöyle zıplamasaydın şuradan vuruyordum.
Evet, evet.
Benim atışlar bu bölgeden.
Evet.
Ne oldu? Abdü gel. Şimdi elenen herkesi organize edelim. Elenen herkesi organize edelim. Burayı dinlemeyin. Şşş. Gidin hadi biraz.
Ya ya gider misiniz?
Bak, elenen herkesi organize edelim.
Tamam.
Kazanan kişinin kafasına böyle yumurta bombardımanı yapalım. Kazandığına pişman edelim.
İyi ki de eğlendim.
Aynen.
Hadi gelin şuraya gelin, şuraya gelin, şuraya gelin.
Hadi 3,
Şu sana gelecek ilk adam.
Oğlum boynum kırılıyordu ya.
2, 1, çevirin.
Ben mi çekeyim? Ben çekeyim.
Kaya. Hadi vurursun, vurursun. Ah be.
Vurdu, vurdu, vurdu.
Hayır, hayır, vurma, vurma,
Emre
Hayır, hayır, hayır.
vurma.
vurdu.
Aradan, aradan.
Emre vurdu.
Hayır, hayır,
Vuramadı.
Zıpladı, zıpladı.
aradan, aradan geçti.
Yumurta tüm gitti, yumurta tüm gitti.
Zıpladı.
Hayır, tüm gitti. Yemin ederim geçti.
Tam acı kim gitti?
Yumurta tüm gitti abi. Gel,
Nasıl
Yemin ederim tüm
gel, gel sen.
zıpladım ama?
gitti.
Gel.
Bir şey söyleyeceğim.
Elenenler, kaybedenler kulübü. Hakem olarak kararım elenen Kaya.
Oley be, biliyordum. Çeviriyorum. Abi yemin ederim değse hissederim. Altımızdan geçti. Evet.
2, 1, başla. Hicazi, Hicazi, hadi vurursun. Kaç, kaç, kaç. Emre kaç, Emre kaç.
Kaç, kaç.
Emre kaç.
Ya. Bu kadar doçu gördünüz değil mi? Hayvan gibi doç. Çaktırmadım ilk. Atacağını biliyordum. Ya ben far görmüş tavşan gibi kaldım, tamam mı ilk? Kaç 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 diyor. Hafif yaptım kendimi, bir attım şöyle üstünden uçtu değil mi?
Aynen aynen.
Evet evet.
Güzel, güzel, güzeldi.
Daha bu kadar hedefi tutturamayan birisini görmedim.
Abi yine birinci oldum bu sefer değil mi ben?
Arkadaşlar ben varım.
Kolsuzum. Hem ayaksızım hem kolsuzum.
Bu çocuk var ya, tuvaletin deliğini de tutturamıyor.
Nereden biliyorsun?
Bir dakika, bir şey söylemek istiyorum. Türkiye'de şu adam gibi tarzı olan bir adam daha var mı?
Yok.
Şu saçların güzelliğine bir bakar mısın? Her videoda farklı tarz, her videoda farklı bir kombin. Helal olsun.
Kanka kumpas hazırladınız.
Hadi çevir.
Ben kabul etmiyorum ya.
2, 1. Hadi bakalım final müsabakası. Hüseyin atıyor. Hüseyin kaçırdı. <laughs> Emre kazandı.
Yakın yok, yakın yok. Ay, yakın yok. Yakın yok. Yakın yok oğlum, yakın yok. Tamam tamam, atma atma. Yakın yok. Bir şey söyleyeceğim. Yakın yok oğlum, yapma yapma yapma, yakın yok.
Git ya, ben mızıkçılık
Kanka ben böyle olacağını de bilmiyor muydum? Biliyordum.
Hissettim evet.
Hissettim, biliyordum. Hiçbiri yine atamadı. Bak Allah razı olsun Kaya, gel. Adam atmadı, bana acıdı.
Aynen. Ben olsam var ya.
Bekletiyorum çünkü.
<laughs> Bak adam Allah razı olsun. Bu abisinin dinler işte. Görüyor musun?
Ladies and gentlemen, this is Golden Championship for the egg. Egg to for fuck the egg.
Şak şak. Kankam bak demin iki oyundur, iki eldir fark
ya. Burayı da sil, çok komik olmadı.
Dur sen. <laughs> Bak iki eldir ben neredeyim biliyor musun? Buradayım. Kaçmak için iyi, yumurtaya uzanmak için kötü. Ben buradayım artık.
Tamam, ben de buradayım.
Ben buradayım.
Kaçmak için de.
Bu oyunda kaçmak için kötü takılıyorsun.
Kaçma, burası kötü evet ama yumurta için de kolay.
Bu oyunda çözümlediğim tek şey sürekli buraya geliyor şişenin ucu.
Çevir kanka, böyle bir ters hareket yaptım.
Seni hakem yapalım.
Kanka elen sen o zaman.
Kanka elleri böyle böyle.
Yumurta var, elleme elleme.
Yok,
kanka
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Sen koy elini.
Her tarafım batar.
Staff yapacak.
Tamam komple eledik.
Olmadı.
Komple eledik Emre'yi.
Başlıyorum. 3,
Kankam yoruldum ya.
Bir kere oynarım.
1, çevirdim. Kaya. Yanımdan geçti.
Beni görmedin mi oğlum? Yanında duruyorum ya.
Kendim dibinde oldu.
Yanında duruyorum şurada.
Bana niye atıyorlar? Beyazım diye bana şey mi yapıyorlar? Ne yapıyorsun? Şuramdan geçti.
Bu gerçek oyun değil mi? Bu gerçek oyundu.
Evet.
Hayır, bu gerçek oyun
Soner görüşürüz. Soner görüşürüz. Soner görüşürüz. Kendine bak kanka.
Sen Allah'a emanet ol ileride.
Teşekkürler Soner.
Oğlum bana nişan
Seninle yarışmak güzeldi delikanlı.
Güzeldi güzeldi.
Güzeldi. 3, 2,
Şöyle biraz kay. Kanka ben elendim ya. Ben elendim. Ben elendim.
Ben de ortaya geldi, ortaya geldi.
Hayır.
Abdü'ye geldi.
Elendi.
Elendin. Hem de kırılmadı hem de elendin.
Ama seni acımamak için sana öyle yaptım.
Mis. Temiz iş yaptın.
Hem kardeşimi protect, hem kardeşimi kill, shot, şampiyon. Nasıl İngilizce? Mükemmel. Perfect.
Ne oldu?
2, 1.
Elendi.
Bak ya. Vurmuyor yumurtayı ya.
Vurdum oğlum ne?
Kardeşlerine kıyamıyor adam işte patlamasın diye.
Kaçmaya başlarken baktım adam yumurtayı almış.
Adam far görmüş tavşan gibi irkiliyor.
Ay, şöyle kaldım kanka.
Yoruldun değil mi kanka? Ondan kaldın değil mi?
Nefesim kesildi ya. Bir. Hicazi bak. Depar pozisyonda. Ona nişan alın. Çevir. Emre. Haydi bakalım Emre.
Vurdum. Yemin ederim vurdum.
Vurdu. Vurdu.
Yemin ederim vurdum.
Vurdu vallahi vurdu billahi vurdu. Vurdu.
I'm the şampiyon.
Vurdu.
Abi nişan alane.
Güzel zıpladım. Nereden vurduğunu gösteriyorum.
Zıplayışına kanka.
Şuradan.
Kanka bir şey söyleyeyim
Yok öyle bir şey olmadı.
Bak.
sana.
Vurdu vurdu.
Büyük final. Hicazi ve Emre.
Abi şike kesinlikle kendi kanalları olduğu için şike lan, şike lan işte.
Hayır değil, hayır değil oğlum. Vallahi değil. Yemin ederim değil.
Kendi kanallarında şampiyon oluyorlar kanka.
Gördünüz kanka. <laughs> Yemin ederim vurdum kanka.
Şike kanka.
Gerçek gerçek yarışma gerçek. Çocuklar like atmayı unutmayın çocuklar.
Haydi bakalım büyük finalde bilerek şey yapıyoruz.
Hah böyle şeyler yapın kanka.
Çeviriyoruz.
Artı 250 bin izlenme.
Artık.
<laughs> Şöyle durunca değil mi?
Haydi 3.
Taş kağıt makası belirleyelim kim döndüreceğini.
Tamam.
Tamam, tamam. Hep her zaman yenerim bunu bu oyunda.
Hep öyle diyorsun, hep kaybediyorsun.
Taş kağıt makas.
Ona.
Vakit değişti gülüm.
Daha ben Emre'nin kazandığını bir şey görmedim ya.
Vakit değişti gülüm.
He?
Daha kazandığım bir şey görmedim.
Aslında kazanıyorum ama size öyle geliyor.
Kankam bu oyunu bence sen kazanacaksın. Ben seni tutuyorum. 3 2 1 çevir.
Yarışma benim. Geçelim.
Hiç atan olmadım biliyor musun?
Haydi bakalım Hicazi. Hicazi atıyor. Evet. Sana şampiyon olacaksın dedim.
Şampiyon oldum.
Gördünüz.
Oğlum niye sevinmiyorsunuz lan? Adam şampiyon oldu.
Sevinin lan şampiyonum. İlk defa yendim lan.
Yoruldular. Ben öyle ağlar.
Hicazi'ye bak.
Görüyor musunuz?
Ben demedim mi?
Düşenin dostu olmaz derler bir de. Gel kardeşim düştüm bir de sen al gel şuradan gel.
<laughs> Şampiyon ben oldum. İlk defa değil. Oldum birader. Yine yendim, yine birinciyim. Hiç birinci olamıyorum ki.
Oluyor lan oluyor.
Oluyor mu değil mi?
Oluyor şimdi oldum mesela.
Doğru söylüyorsun.
Tamam sen.
Bir şey söyleyeyim mi?
Oldum mesela şimdi.
Siz olduk diye bana bir tuzak kuruyor gibi de.
Evet, evet. Emre'yi bir alkışlayalım be.
Alkışlayalım.
Adam iki tur üst üste şampiyon olarak gerçekten maçı kazandı.
Teşekkür ederim kanka. Birinci oldum değil mi? İki tur kanka.
Evet kanka eline sağlık.
Evet.
The Shooter lakabıyla karşınızda.
Şutu.
En çok adamı o vurdu.
En çok adamı vuran. En çok adamı vuran adam gibi adam. En çok doçlayan ve yani kaçan ve en çok da şampiyon olan insan Emre. En çok yiyen.
Hicazi.
Bravo. Ve diğerleri.
Ve diğerleri. Şak şak şak. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz lütfen videomuza like atın ve buradan da kanallarımıza abone olun. Bakın birebir delimine. Birebir delimine. Lütfen.
Delimine birebir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hep beraber çocuklar.